Romanında okumuştum. Ee, Beyefendi Vedat hikayesini. Vedat Okyar hikayesidir. Bu anlatacağım hikayenin takımlarla alakası yoktur. Trabzonsporlular da, Fenerbahçeliler de, Galatasaraylılar da bu hikayeyi dinleyerek gayet mutlu olabilirler. Fakat hikaye şudur. Vedat Okyar isimli bir futbolcu vardı ve lakabı Beyefendi Vedat'tı. Beyefendi olmasının sebebi de kariyeri boyunca sarı kart ve kırmızı kart yememesiydi. Jübilesine yaklaştığı dönemlerde bir maçta rakip takımın topçusu hakemin görmediği yerde, hakem de Doğan Babacan, büyük hakem, Vedat Bey'e bir hamlede bulunuyor. Vedat Okyar da dönüyor, tokadı yapıştırıyor rakip topçuya. O rakip topçu ilkokulda öğretmenine şikayete giden bebeler gibi hakemin yanına gidip diyor ki, hocam Vedat bana vurdu. Doğan Babacan inanmıyor. Çünkü Vedat Okyar böyle bir şey yapmaz. Kariyerinde yapmamış. Gidiyor Vedat Okyar'a diyor ki vurdun mu oğlum? Vurdum hocam diyor. Ve dünya futbol tarihinin en delikanlı kırmızı kartını yiyor Vedat Okyar. Hayatının tek kırmızı kartını. Tam sahadan çıkarken bir takım arkadaşı geliyor. Diyor ki oğlum niye vurdum dedin? Hoca görmedi. Vurmadım deseydin ya. Vedat Okyar diyor ki üstümde Beşiktaş forması varken yalan söyleyemem.
Aa.
İşte canımın içi eski sevgilim. Ben sana seni seviyorum dediğimde üstümde Beşiktaş forması vardı.
<laughs> Ya.
Şimdi ne eski sevdalar kaldı ne Vedat Okyar. Bir ağaçlı yol var önümüzde. Bir yarım kalan aşklara yazılmış yarım mektuplar. Bir de Baba Çerkez Süleyman Seba'nın en sevdiği şarkı.
Ruhuna gitsin. Tanımış olmaktan şeref duyduğum başkan. Mekanın cennet olsun inşallah. Ruhun şad olsun. Bugün kendilerini yerden yere atıp oyunu durdurmak, akını kesmek için bundan para kazanan utanmazlar var. Sporcu falan değil. Utanmazlar.
Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar.
Evet.
Unutulmuş birer birer.
Eski dostlar, Eski dostlar. Ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar.
Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar.
Hayal
Tüm büyük sporculara, büyük adamlara, yürekleri büyük adamlara,
Düşler gibi.
giden kuşlar,
camialara kalite katan bütün değerli
yosun tutan taşlar gibi.
vefat etmiş büyüklerimize rahmetle.
Eski dostlar, eski dostlar.